Dharma Astroloji'den astrolojinin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün. Astrolojinin sesine hoş geldin. Ekim iki bin yirmi dörtte bizi neler beklediğini bugün burçlara göre ele alıyorum. iki bin yirmi dördün son güneş tutulması İdealist Terazi burcunda iki Ekim'de gerçekleşecek. Güneş tutulmaları hayatımızda heyecan verici değişikliklere yol açabilir ve bu özel transit başkalarıyla olan etkileşimlerimizi gözden geçirmemizi sağlayacak. Özellikle güven problemi olan ilişkileri şifalandırmaya çalışın. Bu tutulma ile ilgili detaylı burç yorumlarını dinlemek isterseniz bir önceki podcast bölümünü yorumlar kısmına ekliyorum. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Ekim ayında içinde bulunduğunuz hassas durumlarda içsel gücünüze güvenin. Yumuşak bir tavır takınmak bu süreçte en doğru strateji olacak. dokuz Ekim'de bereketli Jüpiter meraklı İkizler Burcu'nda geri hareketine başlayacak ama endişelenmeyin. Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen ters yönde hareket ettiğinde bu diğer gezegenlerin geri hareketlerinden daha az zorlayıcı. Aslında Jüpiter retrosu içimize bakmamızı ve hayatımızdaki nimetleri takdir etmemizi sağlar. Önümüzdeki dört ayı dinlemek, gözlemlemek ve öğrenmek için kullanın. Esnek kalmak bu süreçte başarınızın anahtarı olacak. on yedi Ekim'de Koç dolunayı ne yazık ki pek iyi haberler getirmiyor. Bu dolunay büyük kavgaların ve bitişlerin habercisi olabilir. iki bin yirmi üç Mart ayından beri sorun çıkaran bir konuyu nihayet ele alıp net bir karar vermeniz gerekecek. yirmi iki Ekim'de Güneş ürkütücü Akrep Burcu'na girdiğinde içsel karanlığımızı kucaklamamız gereken bir değişim dönemine gireceğiz. Önümüzdeki dört hafta boyunca tutku ve yoğunluk ön planda olacak. Bedeli ne olursa olsun arzularımızın peşinden gitmek isteyebiliriz. Eğer bir ilişkiniz varsa bu dönem kıskançlık eğilimlerini arttırabilir. Partnerinize karşı sahiplenici olmamaya özen gösterin. Hadi şimdi Ekim iki bin yirmi dört kendi burcunuzu ve yükselen burcunuzu dinlemeye davet ediyorum sizi. Koç. Kendini keşfet. Ekim iki bin yirmi dört Koç burcu için dönüşüm ayı olacak. on yedi Ekim'de burcunuzda gerçekleşecek dolunay sizi değişimi kucaklamaya ve eski kalıpları bırakmaya davet ediyor. Mars'ın Akrep burcuna geçmesiyle enerjiniz özellikle finans ve cinsellik konularına odaklanacak. Ancak Mars ve Uranüs arasındaki gerginlik beklenmedik çatışmalara yol açabilir. Bu yüzden dürtüsel kararlara karşı dikkatli olun. Ekim ayı sabır ve stratejik düşünmeyi gerektiriyor.
Boğa, İlişkiler ve ortaklıklar odakta. Ekim iki bin yirmi dört Boğa burcu için ilişkilerde derinleşme ayı olacak. Venüs'ün Akrep burcuna geçişi iletişiminizi güçlendirecek ve detaylara olan dikkatinizi arttıracak. Terazi tutulması kişisel ve profesyonel hayatınızda denge kurmanızı sağlayacak. Ancak Satürn'ün on dokuz Ekim'de Venüs'e kare açı yapması ilişkilerinizde veya iş ortaklıklarınızda zorluklara yol açabilir. Sorunları açık ve dürüst bir şekilde ele almanız çok önemli. İkizler, kariyeriniz ön planda. Ekim iki bin yirmi dört İkizler için kamu imajına büyük bir vurgu yapıyor. Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki etkisiyle profesyonel hedeflerinize derinlemesine dalacaksınız. on yedi Ekim'deki dolunay kariyerinizde önemli bir gelişim veya tanınma sağlayabilir. Ancak Neptün'ün Balık burcundaki geri hareketi hayallere kapılmamaya ve gerçekçi kalmaya dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. İletişim becerileriniz bu ay en büyük gücünüz olacak. Yengeç, öğrenmenin yaşı yok. Ekim iki bin yirmi dört Yengeç burcunu seyahat ve kişisel gelişim alanlarında yeni deneyimlere çağırıyor. Terazi tutulması kendinizi geliştirmek ve yeni niyetler belirlemek için sizi teşvik edebilir. Ancak yirmi beş Ekim'de Mars ve Jüpiter sıkıntılı açıları macera arzularınız ile evdeki sorumluluklarınız arasında kalmanıza neden olabilir. Dengeyi bulmak bu dönemde sizin için anahtar olacak. Aslan, cinsel enerji yükseliyor. Aslan burcu için Ekim iki bin yirmi dört yakın ilişkiler ve paylaşılan kaynaklara odaklanma ayı. Venüs'ün Akrep burcundaki konumu ilişkilerinizde daha derin bir bakış açısı geliştirmenize neden olacak. on yedi Ekim dolunayı ortak finanslar veya derin duygusal bağlarla ilgili konuları öne çıkaracak. Uranüs'ün yirmi sekiz Ekim'deki Güneş'e kare açısı ani değişimlere veya sırların açığa çıkmasına neden olabilir. Bu sürprizlere hazır olun. Başak, ortaklık ve işbirliği. Ekim iki bin yirmi dört Başak Burcu'nda ilişkilerde güçlenme ve denge bulma zamanı. Venüs yirmi yedi Ekim'e kadar burcunuzdayken hem kişisel hem de profesyonel fırsatlar karşınıza çıkacak. Terazideki tutulma ilişkilerinizde uyum ve denge kurmanızı teşvik ederken Plüton'un güçlü etkisi bazı güç mücadelelerini de gündeme getirebilir. Değerlerinize sadık kalarak açık iletişimle bu zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Terazi, önce sağlık. Ekim iki bin yirmi dört Terazi burcu için günlük rutinlerde ve sağlık konularında dönüşüm ayı olacak. Terazi tutulması kişisel gelişiminizi destekleyecek ve yeni hedefler belirlemek için harika bir zaman yaratacak. Mars'ın etkisiyle dönüşüm ve şifalanma ön planda olacak. Ancak Satürn'ün on dokuz Ekim'de Venüs'e yaptığı kare açı yaratıcı projeler veya ilişkilerde zorluklara neden olabilir. Sabır ve disiplin bu süreçte size yardımcı olacak. Akrep, Güç sende. Akrep Burcu için Ekim kendini ifade etme ve yaratıcılık ayı olacak. Mars'ın etkisiyle enerjiniz ve tutkularınız zirve yapacak. on yedi Ekim Dolunay'ı bireysellik ve yeteneklerinizle ilgili farkındalık sağlayacak. Ancak yirmi dokuz Ekim itibariyle iletişim sorunlarına karşı dikkatli olmalısınız. Yanlış anlaşılmalar özellikle ilişkilerde karmaşa yaratabilir. Yay, ev ve aile odaklı. Terazi tutulması ev hayatınızda güvenlik ve istikrar yaratma isteğinizi güçlendirecek. Yönetici gezegeniniz Jüpiter'in geri hareketi içsel huzur bulmanızı ve aileyle daha derin bağlar kurmanızı sağlayacak. Ancak Ekim sonunda hırslarınızla aile sorumluluklarınız arasında denge kurmak zorlayıcı olabilir. Orta yolu bulmak bu dönemde çok önemli. Oğlak, iletişim kıymetli. Ekim iki bin yirmi dört Oğlak Burcu için öğrenme ve iletişim ayı. Merkür'ün etkisiyle bilgi birikiminizi arttırma isteğiniz tetiklenecek. on yedi Ekim'deki dolunay kariyerinizde önemli gelişmeler getirebilir. Ancak Ekim sonunda Uranüs'ün Juno'ya yaptığı olumsuz açı evlilik veya çocuklarla ilgili ani değişikliklere neden olabilir. Bu dönemde açık fikirli olmak önemli. Kova, para, para, para. Ekim iki bin yirmi dört Kova burcu için finansal konuların öne çıktığı bir ay olacak. Terazideki tutulma para yönetiminizi ve finansal hedeflerinizi yeniden değerlendirmenizi gerektiriyor. Venüs'ün Akrep burcundaki etkisiyle harcamalarınızda daha seçici olacaksınız. Ekim sonunda Uranüs'ün etkisiyle beklenmedik mali zorluklar yaşanabilir, dürtüsel kararlar almaktan kaçınmalısınız. Balık, içe dönme zamanı. Ekim iki bin yirmi dört Balık burcu için içsel keşif ve büyüme ayı. on yedi Ekim'deki dolunay bilinçaltınızdaki gizli korkuları ve çözülmemiş sorunları su üzerine çıkarabilir. Neptün'ün geri hareketi ruhsal keşif ve içsel derinleşme fırsatları sunuyor. Sezgilerinize güvenin ve belirsizliklerden kaçının. Kendinize dürüst olmak bu dönemde anahtar rol oynayacak. Harika bir Ekim diliyorum. Görüşmek üzere. Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharma astroloji nokta com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin. Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.